Öyküperest Çocuk Masalları. Katmer Öküz ile Petek Kuala. Evvel zaman içinde kocaman bir fil varmış ve minik mi minik bir de koala varmış. Filin adı Katmer Fil, minik koalanın ise Petek Koala'ydı. Katmer Fil kocaman, gösterişli cüssesine sahipti. Ormanda gerine gerine gezerdi. Petek Koala'ya gelecek olursak o sevimli ve diğer hayvanlara yardım etmeyi çok severdi. Ormanda her yıl olduğu gibi yine geleneksel yemek yapma yarışması düzenlenecekti. Katmer Fil yine yarışmada birinci olacakmış gibi konuşmaya başladı.
Bu yarışma her yıl neden düzenlenir aklım almıyor. Zaten her yıl ben kazanıyorum yarışmayı. Var mı bu ormanda benim kadar dev bir hayvan? Tabii ki de yok. Kim benim gibi ulaşabilir ağaçların en tepesindeki lezzetli yapraklara? O lezzetli yapraklar olmazsa lezzetli yemekler de olmaz.
Bunu duyan Petek Koala, "O kadar da emin olma. Bu yıl yarışmaya ben de katılıyorum. Ben de en az senin kadar kendime güveniyorum. Ayrıca yemek yapmayı da çok seviyorum. Yaptığım yemeklere sevgimi katmayı hiç mi hiç ihmal etmiyorum."
Boş versene sen sevgiyi falan. Sen bana o lezzetli yapraklara ulaşabilir misin? Onun cevabını ver.
Ulaşabilirim. Ne var bunda?
Ha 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 ha. Güleyim bari. O minicik boyunla en fazla nereye kadar tırmanabilirsin ki? Gel sen bu işten vazgeç. Hem boşuna yormamış olursun kendini. Ha ha ha.
Son gülen iyi güler diyerek yarışma gününe kadar çalışmalar yapmış Petek Koala. Petek Koala bir gün yine bir yemek denedi. Sonra yaptığın yemeğin tadına baktı. Yemekte gerçekten eksik olan bir şeyler varmış. Düşünmüş, taşınmış. Sonunda aklına gelmiş. Buldum. Lezzetli yapraklar eksik. Onu da ekledim mi tamamdır. Ekleyecek, eklemesine de en tepedeki yapraklara nasıl ulaşacak? Petek Koala sadece alçak dallardaki yapraklara yetişebiliyormuş. Petek Koala başlamış kara kara düşünmeye.
Of, nasıl çıkacağım ben bu kadar yükseklere? Of, yoksa Katmer Fil haklı mı? Ben bu minicik boyumla çok mu büyük işlere kalkıştım? O sırada maymuncuk oradan geçerken Petek Koala'nın dediklerini duymuş. Petek Koala'yı böyle görmek maymuncuğu çok üzmüş. Çünkü bu iyi kalpli koala zamanında maymuncuğa çok yardım etmiş. Hey, Petek Koala, neye söyleniyorsun böyle? Ne oldu? Aa, sen de kimsin? Nereden tanıyorsun beni? Benim ben, hatırlamadın mı? Hmm, şey, bir düşüneyim. Hmm, galiba hayır, hatırlayamadım da. Hatırlasana, yavrularımdan biri ağacın tepesinden düşecekken sen tutmuştun. Yavrumun hayatını sana borçluyum. Bu iyiliğini nasıl unutabilirim? Ha, evet, şimdi hatırladım. Lafı bile olmaz. Yine olsa yine yaparım. Hem ne var ki bunda? Yo, hayır. Öyle deme. Bu yaptığın çok güzel ve doğru bir davranış. Hmm, evet, neyse. Küçük maymuncuk nasıl bakalım? O çok iyi. Hem şimdi sen neden böyle üzgünsün onu söyle bakayım. Biliyorsun ormanda yine geleneksel yemek yapma yarışı var. Ben de katıldım. Eyvah! Derdin hakikaten büyükmüş. Yıllardır yarışmayı Katmer Fil kazanıyor. Ben de bir an kendime güvendim işte. Başarırım sandım. Ama en yükseklerdeki yapraklar olmazsa kazanamam ben o yarışmayı. Ne? Sana o tepedeki yapraklar mı lazım? Evet ama ben o kadar yükseklere tırmanamıyorum. Ne gelir elden? Mecburen yenilgiyi kabulleneceğim. Hayır, ben buna izin vermem. Senin için ben tırmanırım. Ağaçların en tepesindeki yaprakları toplarım. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim maymuncuk. Bundan sonra seni değil hatırlamamak, aklımdan bile çıkarmayacağım. Günler birbirini kovalamış ve büyük gün gelmiş, çatmış. Petek Koala ve Katmer Öküz yerlerini almış. Ormandaki tüm hayvanlar da yarışmayı izlemek için toplanmış.
Geleneksel yemek yarışmamıza hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, şimdi sizler için Katmer Fil ve Petek Koala'nın yaptığı yemekleri tadacağım. Jüri önce Katmer Öküz'ün yemeğini tattı. Hmm, gayet lezzetli. Daha sonra Petek Koala'nın yemeğinin tadına baktı. Vay canına! Daha önce böylesine lezzetli bir yemek tatmamıştım. O sırada Petek Koala'nın gözlerinin içi parladı ve nefesini tutarak sonucu bekledi. Gelelim yarışmanın kazananına. Bu yıl yarışmayı Petek Koala kazandı.